İşte Analiz programı olarak Ordu'da sınırlı sorumlu Ordu İli Kamyon, Tır, Kamyonet Karayolu Taşıma Kooperatifine konuk olduk ve yanımızda Cemal Bey var. Cemal Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ordu'da bin dokuz yüz altmış üç yılında dünyaya geldim. Uzun yol şoförü bir babanın, hatta dedenin torunuyum. Babanın da evladıyım. Bu sektörde yaklaşık dedemizle beraber yetmiş yıllık geçmişimiz var nakliye sektöründe. on yıldan beri de kooperatifimizde yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber başkanlık görevimi üstlendim ve yapıyorum.
Kooperatif olarak kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Yaklaşık elli iki yıllık faaliyetteyiz. Kuruluşumuz bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulduk. Odur budur. Hizmet vermekteyiz. Tüm üyelerimizle beraber, yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber zamanla başkanlar değişiyor ama kooperatifimiz ebeden devam ediyor.
Hangi bölgelere hizmet veriyorsunuz?
Türkiye'nin her yerine hizmet veriyoruz. seksen bir iline, muhtelif yerlerine. Buradan nakliye üzerine kamyonlarımız ve gerek tırlarımızla sevkiyatlarımızı yapıyoruz.
Kooperatifinize bağlı kaç üyeniz bulunuyor?
yetmiş iki tane üyemiz var. yetmiş iki üyemizle beraber devam ediyoruz. Ama ilk kuruluşunda tabii ki üye sayımız çok fazlaydı. Sonradan sektör biraz daha farklı şeylere kaydıkça zaman zaman üyelerimiz azaldı yani. Ama yetmiş iki üyemiz var şu anda, mevcut üyemizle beraber çalışıyoruz.
Sektörle alakalı yaşamış olduğunuz sorunlar nelerdir?
Ya herkesin olduğu gibi bizlerin de sıkıntımız var. Maalesef çok zor günlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz bu hastalıktan dolayı da, Covid on dokuz hastalığından dolayı da biraz sıkıntımız var. Diğer konuda da her şey çok pahalandı. Bir lastik oldu üç buçuk dört milyon lira. E, yakıt, sade yakıtla çözüm olmuyor. Yani bir yerde nakliye yaptığın zaman şöyle diyorlar, yani bugün örnek vereyim, bir İstanbul'a nakliye yapıyorsun, bir araç gönderiyorsun üç dört bin lira ama bunun sade içerisindeki mazotla bitmiyor iş. Yani nedir bu? Lastiği var, amortismanı var, işte bakımı var, işte vergisi var, var da var. Yani baktığın zaman ay sonunun geldiği zaman her şey sıfır. Hiçbir şey kazandığımız yok yani. Mağdur yani. Tamamen ben Türkiye'deki nakliye sektöründe, yani hele de bizim gibi kooperatifler tamamen mağduriyet oynuyor. Yani ben bu insanların para kazandığını göremiyorum. Kendim de bu işin içerisindeyim. Ee, az önce de bahsettim. Ben dedem Ordu'nun en ilk şoförlerinde. Babam öyle. Yani yetmiş seksen senelik bu kamyonculuk şeyin içerisindeyiz. Olduğumuz halde halen zorlanıyoruz. Ama nereye kadar gidecek? Ne olacak? Bunu biz de bilmiyoruz. Şu bir gerçek. Yani kamyoncu tamamen sektörü bitmiş.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.